Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Daha önce söz vermiştim. Uzun süredir de çekmeyi planlıyordum. Kısmet bugüneymiş. Hazırlık sınavını nasıl atlarsın videosuyla karşınızdayım. Bu zamana kadar herhalde 50'ye yakın öğrenci olmuştur. Yani hazırlanmasına yardımcı olduğum ve hepsi de ilk girişte hazırlık sınavını geçtiler. Tek bir firem yok. İçlerinde öğretmenlik, tercümanlık okuyacak dilciler de vardı. Mühendislik, mimarlık gibi alanları kazananlar da. Şimdi sizinle tüm bu süreçte edindiğim tecrübeyi ve tavsiyelerimi paylaşacağım. Eğer hazırsanız sınavla ilgili genel bilgilerle başlayalım. Her okulun sınavı birbirinden farklı olsa da genel itibariyle şu 5 aşamadan oluşan bir sınava gireceksiniz. Dil bilgisi, okuma, dinleme, yazma ve konuşma. Ülkemizdeki yabancı dil eğitimi gereği ya da merkezi sınavlar gereği genellikle öğrenciler ilk ikisi için pek zorlanmıyorlar. Bunu bir şekilde halledebiliyorlar ama kalan üçü için ilave bir çaba gerekiyor. Bu arada sınavın zorluğu okuldan okula farklılık gösterdiği gibi tercümanlık, öğretmenlik okuyacak dilcilerin gireceği sınavla örneğin mühendislik okuyacak bir arkadaşın gireceği hazırlık atlama sınavı elbette aynı zorlukta olmuyor. Yine diğer bir konu, bu en başta saymış olduğum 5 bölümün toplam puanınıza etkisi, yani ağırlığı da okuldan okula fark edebiliyor. Şimdi gelelim hazırlık muafiyet sınavına nasıl hazırlanacağımıza. Başta da söylediğim gibi her üniversitenin sınavı farklı. Dolayısıyla öncelikle üniversitenin sayfasına girip sınav hakkındaki bilgileri iyi okuyun. Burada kastettiğim kaç soru soracaklar, sınav ne kadar sürüyor, kaç dakikasını dinlemeye, kaç dakikasını yazmaya ayırmalısınız. Bu ve bunun gibi ayrıntıları öğrenin ki şu kalan kısa sürede vaktinizi iyi değerlendirin ve doğru bir sınav stratejisi oluşturun. Pek çok üniversite geçmiş yıllara ait sınav sorularını ya da örnek bir sınava ait soruları internet sitesinde yayınlıyor. Dokümanlarıyla birlikte girip o sınavları çok iyi analiz etmenizi öneririm. Çünkü genellikle gireceğiniz sınavdaki soruların zorluğu ya da soru dağılımı bu örnek sınavlara çok benziyor benden söylemesi. Son olarak eğer imkanınız varsa, bulabiliyorsanız daha önce bu sınava girmiş kişilerle görüşün, fikir edinin ve onların tavsiyelerini dinleyin. Sınavın bölümlerinden tek tek bahsedecek olursak videonun başında da söylediğim gibi gerek dilciler gerek diğer grup arkadaşlar için söylüyorum. Reading ve grammar kısmı bir şekilde halledilebiliyor. Burada çok sorun yaşamıyorsunuz ama tabii ki bu çalışmayın demek anlamına gelmiyor. Dil bilgisi konularını tekrar edin, kelime çalışın ve bol bol okuduğunu anlama soruları, boşluk doldurma soruları çözün. Zaten liseden alışık olduğunuz bir süreç. Öte yandan dinleme, yazma ve elbette korkulu rüyanız konuşma. Bu konuşma özelinde bir şey söylemek istiyorum. Biraz içinizi rahatlatmak açısından söyleyeyim. Sınava girenlerin büyük çoğunluğu sınav Türkiye'de yapıldığı için sizin seviyenizde olduğundan gerçekten sınav uygulayıcılarının beklentileri çok düşük oluyor.
Sınavda iyi bir performans göstermeseniz bile gerçekten yüksek puanlar alabiliyorsunuz. Bu nedenle asıl kaygılanmanız gereken ve çalışmanızda odaklanmanız gereken kısım dinleme ve yazma bölümleri. Dinleme kısımları aslında pek zor değil ama bir yandan bir şeyi dinlemeye çalışırken bir yandan işaretleme yapmak ya da yazı yazarken bir şey dinlemeye çalışmak biraz heyecan yaratabiliyor. Bu yüzden size önerim sadece kendi üniversitenizin değil, diğer bütün üniversitelerin hazırlık atlama sınavlarını indirmeniz ya da buna benzer sınavları indirmeniz ve her birini bir deneme sınavı gibi kullanıp sınav ortamını prova etmeniz. Böylece heyecanınızı yenebilirsiniz. Konuşma kısmı dediğim gibi belki en çok korktuğunuz bölüm ama hem sınavlardaki ağırlıkları düşük oluyor hem de pek çok insanın seviyesi sizin seviyenize yakın olduğu için sınav uygulayıcılarının beklentileri düşük oluyor. Az bir çabayla bile yüksek bir puan alabilirsiniz ama bu tabii ki pratik yapmadan olmuyor. Özellikle pratik yaparken böyle kendi başınıza değil de eşinizin, dostunuzun yani bir insanın karşısında konuşma pratiği yapın. Çünkü en çok zorlandığınız kısım birinin karşısında konuşurken duyacağınız heyecan olacaktır. Konuşma bölümüyle ilgili size en büyük tavsiyem asla durmayın. Yanlış da olsa konuşun. Çünkü orada ölçülen sizin iletişim beceriniz, konuşma beceriniz ve unutmayın orada bir sözlü sınav oluyorsunuz. Yani bu işin doğrusu ya da yanlışı yok. Karşı taraf size puan vermek istedikten sonra o puanı verir ama onun puan verebilmesi için sizin ağzınızdan bir şeyler dökülmesi lazım. Tekrar başlayabilir miyiz demeniz ya da araya Türkçe kelimeler sıkıştırmanız, işte ağlayıp dışarı çıkmanız, susup hiç konuşmamanız onun da işini zorlaştırıyor. Size nasıl puan versin, neyinize puan versin. Unutmayın, asla durmayacağız. Yanlış da olsa konuşacağız. Göreceksiniz ki beklediğinizden yüksek puan alacaksınız ama tabii ki çalışın. Tabii ki bunun pratiğini edinin. İyi kötü size sorulabilecek sorular internette de vardır. Onları da araştırın ama her şey çok kötü gitse bile asla durmayın, ağlayıp seansı sakın terk etmeyin. Ve son olarak bence de en önemli bölüm olan yazma kısmına geldik. Şimdi neden bu bu kadar önemli onu anlatayım. Üniversitelerde İngilizce dersleri takip ederken genel olarak kullanacağınız iki beceri var. Bunlardan biri yazma, diğeri okuma. Şimdi iyi kötü çoğumuzun okuyabildiğini düşünürsek geriye bir tek yazma kalıyor ve fikirlerini kağıda dökemeyen, akademik olarak bir şeyler yazamayan öğrencilerin hani üniversitelerde başarılı olamayacağını düşünüyorlar ki bence de bu konuda haklılar. Bu nedenle de üniversiteler tarafından hazırlık atlama sınavlarında en fazla önem gösterilen bölüm yazma bölümü oluyor. Bunu hatırlatayım. Şimdi sizin yazamıyor olmanız aslında İngilizce bilmediğiniz anlamına da gelmiyor. İnternette makale nasıl yazılır?
Akademik makale konuları nelerdir? Akademik makale türleri nelerdir gibi aramalar yaparsanız konuyla ilgili teknik bilgilere ulaşabilirsiniz. Yazı yazmak bir yetenek işidir ama makale yazmak öyle değil. Akademik makalenin bir tekniği var. Öğrenirseniz gayet güzel yazabilirsiniz. Doğru bir teknik kullanırsanız belki içerik olarak bomboş ama biçim olarak harika bir makale yazabilirsiniz ki zaten sınavı değerlendirenler de sizin ne yazdığınıza değil, bunu nasıl ifade ettiğinize, nasıl yazdığınıza bakıyorlar. Size verilen konu ne olursa olsun sınavı değerlendirenler sizin ne anlattığınızla inanın ilgilenmiyorlar. İlgilendikleri şeyler şunlar: Dili kullanım, ifade kabiliyeti, konuya hakimiyet, konuya aktarım ve konu bütünlüğü. Bu yüzden buna kompozisyon diyoruz. Yani bütün halinde bir anlam ifade eden kelimeler ve düşünceler bütünü. Bazen öğrenciler hocam aklıma bir şey gelmiyor, o kadar kısa sürede nasıl bu konuyla ilgili bir şeyler yazabilirim gibi bana kaygılarını anlatıyorlar. Şimdi tabii bu da bir pratik işi. Bununla ilgili sınavdan önce en az 15-20 tane akademik makale yazma denemesi yapmalısınız. İnternete essay topics yazarsanız size sorulabilecek muhtemel makale konuları ile ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunlardan seçin 10 tanesini, 15 tanesini, kendinize sınavda verilecek süre kadar süre verin. 40 dakika veriliyorsa 40 dakika, 60 dakika veriliyorsa 60 dakika ve 60 dakika içerisinde o makaleyi yazmaya çalışın. İşte konuya nasıl gireceksiniz, gelişme bölümünü nasıl ilerleteceksiniz, sonuçta konuyu nasıl toparlayacaksınız? Bunların iyi kötü pratiklerini yapın. Bunların dediğim gibi teknikleri var. Araştırdığınızda öğrenirsiniz ama en önemlisi sınavdan önce makale yazma denemesi yapmalısınız. Evet, benim bu videoya ait söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kendinize güvenir ve doğru bir yöntemle çalışırsanız, çalışmadan olmuyor, bu sınavı rahat bir şekilde atlayabilirsiniz. Daha önce onlarca öğrencimde bunu yaşadım. Bakın, hazırlık bir yılınıza mal olacak ve eğer imkanınız varsa kalan şu kısa sürede elinizden geleni ortaya koyun ve bu sınavı geçin. Bazılarınızdan şu tip sorular alıyorum. Hocam ben hazırlık okumak istiyorum çünkü eğer hazırlığı okuyamazsam acaba bölümde zorlanır mıyım? Şimdi genç arkadaşım sana şunu söyleyeyim. Sen hazırlık okusan da zaten bölümde zorlanacaksın. Çünkü yabancı dilde bir bölüm okumak zaten başlı başına zor bir iş. Hazırlık okuyan arkadaşlara bunu sor. Ne demek istediğimi sana anlatsınlar. O nedenle boşu boşuna bir yılını bu işe vermemek için bence otur, çalış. Eksiklerin varsa zaten yıl içerisinde sen dile de biraz ağırlık vererek bu işi halledebilirsin. Yani asla böyle bir kaygıya girmeyin. Acaba hazırlık okumazsam bölümde zorlanır mıyım? Hazırlık okumalı mıyım? Bence okumamalısınız. Zaten bu sınav onun için yapılıyor. Sen sınavı geçebilecek kabiliyetteysen, o dil seviyesindeysen neden bir yılını böyle bir iş için harcayasın? Her türlü soru ve görüşünüz için bana ulaşabileceğiniz adresler aşağıda açıklama kısmında mevcut. Ayrıca yorum bölümüne de kıymetli ve samimi fikirlerinizi bekliyorum. Sağlıcakla.